Tepe Savunma ile on yıl aşkın bir süredir bir işbirliği içindeyiz, iş ortaklığı içindeyiz. Bu süreçte Tepe Savunma yenilik, yenilikçi yaklaşımı ve insan odaklı olması sayesinde bizim tam istediğimiz kriterlere sahip bir e, güvenlik firmasıydı. Bu konuda son derece memnunuz. Özellikle güvenlik gibi toplumu ilgilendiren konularda bizim yolcumuza yaklaşımı, bizim güvenliğimize yaklaşımı istediğimiz kriterlerde olduğu için bu konuda hiçbir sıkıntı şu ana kadar çekmedik. Tepe Savunma ile ilk anlaşma yaptığımızda tabii ki fiziki güvenlik anlamında bir anlaşma yaptık. Çünkü o zamanki şartlar bunu gerektiriyordu. Fakat sonradan tüm dünyaya etkisi altına alan pandemi koşulları gelişince aslında daha ailemize anlatamadığımız ateş ölçü, H E S kodunun ne olduğunu bilmezken Tepe Savunma firmasının elemanlarına vermiş olduğu eğitimler sayesinde bu süreci, aslında sıkıntılı bir süreci, e, ufak tefek aksaklıklarla çok güzel yönettiğine inanıyorum. E, çünkü ateş ölçeri, H E S kodu, e, H E S kodu olmayan bir sürü yolcumuz bu süreçte Tepe Savunma'daki arkadaşlar sayesinde çok güzel yürütüldü. Yolcumuzun ilk gördüğü eleman, ilk gördüğü İDO çalışanı Tepe Savunma elemanı olduğu için e, onun yürüttüğü süreç bizim için değerliydi. Bu süreci e, iyi geçtiğimize inanıyorum. Tepe Savunma teknolojik ekipmanlar konusunda sürekli kendini yenileyen bir firma. E, bunu biz nasıl gözlemliyoruz? Sahada, e, İDO özelinde sahada telsizlerinin online olarak kullanıyor olması, e, teknolojiye ne kadar yatırım yaptığının bir göstergesi aslında. E, Tepe'nin gene kullanmış olduğu süreç yönetim sistemi bizim için e, önemli adımlardan bir tanesi. Çünkü bizim bu süreçte çağa ayak uydurabilen bir firma, firmayla çalışıyor olmamız gerekliydi. Bunu da Tepe Savunma şu ana kadar fazlasıyla başardı. Bu konuda teknoloji konusunda hiçbir sıkıntı yaşamadık. Çağın gerekliliği neyse Tepe Savunma'da şu ana kadar bunu uyguluyor oldu sahamızda. Tepe Savunma ile işbirliği yaptığımızda Tepe Savunma'nın pazarda lider olduğunu zaten farkındaydık. Bu çalışmaya Tepe Savunma ile başladığımızda çözüm odaklı olması ve merkezine insanı yerleştirmesi bizim için kıymetliydi. Çünkü İDO'nun İDO'ya gelen yolcuların ilk gördükleri, ilk vitrini Tepe Savunma'daki arkadaşlardı. Onların yapacağı bir hata İDO'ya mal edilecekti. Bu konuda Tepe Savunma'nın gerek online eğitimleri vermesi, personeline gerek sahada birebir anlatıyor olması ve sürekli denetliyor olması bütün bu süreçleri bizim rahat geçirmemizi sağladı. Tepe Savunma çalışanların eğitimine büyük önem vermekte. Özellikle Tepe Akademi platformu üzerinden çalışanlarına eğitim vermekte. Bu eğitim vermekle kalmayıp bunun takibini yapmakta, gerek sınav, gerekse sahada gerekli kontrolleri yaparak takibini yapmakta. Bu da bizim için önemli kriterlerden bir tanesiydi. Bu eğitimler tüm iş süreçlerimize yansımaktadır.
Bir önceki konuda bahsettiğim gibi insan odaklı çalışıyor olması zaten bu eğitimlerin sonucu gerçekleşiyor. Tepe Akademi platformu üzerinden yapılan online eğitimlerin geri dönüşleri bizim iş süreçlerimize olumlu katkılar yapmaktadır. Bir gün yolcumuz arabasıyla Sirkeci'den Harem'e geçerken oradaki yolcuların yaptığı şekliyle martılara simit atıyor idi. Fakat simit yerine arabanın anahtarını attı. E, tabii ki arabası gemide kaldı. E, burada Tepe Savunma çalışanlarımız e, yolcumuzu bu mağduriyetini gidermek için elinden gelen her şeyi yaptı. Diğer çalışanlarımızla beraber ve geri dönüşü bunun çok olumlu oldu. E, bu da bir önceki konuda bahsettiğim online eğitimlerin katkısıyla olması gerek diye düşünüyorum.